Medya Çarşamba kanalımıza hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Çarşamba'nın tarihi köprüsündeyiz. Son zamanlarda artan mazot ve benzin fiyatları hakkında şoför esnaflarımız ne düşünüyor? Onların görüşlerini alacağız. İsim soyisim alabilir miyim?
Yaşar yedi Yıldız.
Yaşar Bey, kaç senedir şoförlük yapıyorsunuz?
yirmi beş yıldır bu duraktayım.
Peki son zamanlarda artan bu mazot, benzin fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Şu anda e, yakıt fiyatına gidip geliyoruz. Yani e, dokuz lira zam aldığımız zaman da mazot altı buçuk liraydı. Şu anda on bir liranın üzerinde. E, haliyle yakıtına devam ediyoruz. Yakıt maliyetine yani. Parçalar ve sigortalar, vergiler her halükarda arttı yani.
Çarşamba Otobüsler Odası Başkanı Kadem Aksoy ile beraberiz. Kadem Bey, son zamanlarda artan mazot, benzin fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Şoförlerimiz özellikle bu konuda ne düşünüyorlar? Sizlere sorunlarını dile getiriyorlar mı?
Malum e, Türkiye'de aşırı e, yüzde altmışın üzerinde zam geldiği için mazota biz de mağdur durumdayız. Çoktan beri de zam alamadık. Şu anda on bir liraya yakın mazot, e, bizler dokuz liraya yolcu taşıyoruz. Bunların içinde öğrenci de götürüyoruz, altı buçuk liraya götürüyoruz ama şoför esnafımız da çok mağdur durumda olduğunu dile getiriyorum. Sadece e, mazottan da bitmiyor. Sigorta olsun, kasko olsun, bir teker üç milyar olmuş. O da yok satılıyor zaten. Yani e, yine de idare edenlere, mülki amirlerimize duyurulur. Çok mağdur durumda olduğumuzu dile getiriyorum. Başka bir şey diyeceğim yok.
Peki şoförlerimiz e, geçinebiliyorlar mı aldıkları ücretlerle?
E, imkanı yok. İmkanı yok. Geçinemiyor. Para kazanamıyor ki. Bugün Samsun'a otobüs iki yüzün üzerinde mazot yakıyor. Bir de haliyle zaten iki günde bir çalışıyoruz. Tek çift olduğundan, yolcu olmadığından. Yani çok mağdur durumda olduğumuzu dile getiriyorum işte. Başka bir şey diyecek vaziyetim yok. Mülki amirlerimiz de biliyor zaten bunu. Hepsine dile getirdik. Dilekçelerimiz de var içeride. Hiç olmasa yolumuza yüzde kırkın üzerinde zam gelirse belki biz de rahatlarız. Biz de hakkınca hizmet ederiz. Ona göre işte.
Peki e, yolcuların taşınmasına dair tekrar e, bir ücrette zam söz konusu mu?
Şu anda masada söz konusu. Ama ne zaman gelir, yılbaşından sonra birinci ayda başlayabiliriz. O da Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımıza bağlı.
Peki tahmini olarak peki bir fiyat artışı bilginiz var mı?
Tahmini olaraktan yüzde kırkın yüzde kırk civarında olsa on üç lira civarında olur. Bizler de mağdur duruma düşmeyiz. Halkımız da mağdur duruma düşmemiş olur.
Ertan Bey, kaç senedir taksicilik yapıyorsunuz?
Ben aşağı yukarı otuz beş yıl üzerine bu meslekle uğraşıyorum. E, mesleğimiz aslında ek-, ekmeği buradan yiyoruz. Taksicilik mesleğinden geçiniyoruz.
Peki artan mazot, benzin fiyatları hakkında düşünceleriniz nedir?
Mazot e, tabii akaryakıt üzerinde e, büyük bir artış var. Bunların hepimiz müzdaribiz. E, tarımda olsun, e, ulaşımda olsun büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ama bir çözüm bulu-, bulunacaktır. Ben vatandaşlara bir beş altı ay sabretmeleri buradan rica ediyorum. Bu ülke bu sıkıntıyı atacak, atlatacaktır. Çünkü bu ülke çok sıkıntılara gebe kalmıştır, darbelere gebe kalmıştır ama bu sıkıntı geçecektir. Ekonomikle kimse kimse yıkamaz. Yani bugün on lira kazanmışsındır, üç, ikisini yersin, yine geri kalan yedisi sana yeter. Onun için bak şu an e, canlı yayın yapıyoruz, röportaj yapıyoruz. Şu trafiğe bakın. Yani sıkıntı olan bir ülkede bu kadar trafik olmaz. Herkes akaryakıttan dem vuruyor ama herkes şu an bak sokakta geziyor herkes. Onun için bugün bu sıkıntı pandemiden dolayı bütün dünya ülkelerinde var. Sadece bizim ülkemizde değil.
Peki şehir içerisinde yolcu ücret fiyatları nasıl? Hani siz geçinebiliyor musunuz aldığınız?
Şimdi, şimdi şöyle. Normalde diyelim ki günlük dört yüz lira, üç yüz lira kazanıyordun da şimdi iki yüz lira kazanıyorsun. Yani bir elli lira, yüz lira bir sekte vurur. Ama olsun. Yani e, burada kimse aç kalmaz. Aç mezar yok derler bizim büyüklerimiz. Kimse açlıktan ölmemiştir. Şu mezarlara gidin bakın, açlıktan ölen kimse yoktur. Herkes şu an ben keyfi yerinde olduğunu düşünüyorum. Hani toplum olarak belki ben bunu söylememe kızacaklar ama bu gerçek bu. Ben halkın içinde olan bir insanım. Yaşıyorum da. Mesleğim icabı da halkın içinde olan bir insanım.
Peki siz e, yolcu ücret fiyatlarının artmasından yana mısınız?
Şahsen konuşurum. Şimdi bizle ilgili değil de şehirler arası taşımacılık yapanlar da onlar şimdi bizim gibi değiller. Bir de mazot artı mesela bugün e, L P G yedi nokta yetmiş beş ya da yedi nokta elli ama mazot on ve üzerinde olduğu için onların gideri masrafı bizden daha fazla. Biz şimdi kısa mesafe çalıştığımız için uzun yola çalışan kamyoncular, tır, tırcılar, işte otobüsçüler bunlar biraz daha bizden daha farklı. Tabii ki onların fiyatlarını da ben geçen iki gün önce kardeşlerimi İstanbul'a gönderdim. yüz doksan liradan biraz aldım. Ha o da onlar da ona göre kendine göre bir ayarlama yapıyorlar zaten. Yani şeye gerek yok. Yani e, Yani dolar şey artmışsa, yakıt artmışsa onlara onun üzerine bir on lira, on beş lira fark kurarak bu şeyi kapatmaya çalışıyorlar.
İsim soyisim alabilir miyim?
Kemal Bozkurt.
Kemal Bey, kaç senedir taksi şoförlüğü yapıyorsunuz?
Ee, otuz üç ta araba yıkamadan, ta dabandan başladım. Yaşım elli. Ee, aşağı yukarı işte otuz dört falan, on beş on altı yaşında başladım araba yıkamadan. Bu zamana kadar geldik yani. İyi ya da kötü.
Peki siz, e, peki siz artan benzin, mazot fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, insanlar bu arabayı binecek. yirmi de olsa binecek, otuz da olsa binecek. Ama şu var tabii ki fazla, aşırı. Ama sonuçta ben şimdi taksiciyim. Ben şimdi yirmi lira da olsa mecbur bu işi yapacağım. Bineceğim araca. Ne yaptım? Şehir içi yirmi beş ise yirmi ise yirmi beş olacak. Yani bir takım değişiklikler olacak ama sonuçta ekimem bu, ben buna bineceğim. E, şöyle söyleyeyim, artık araç e, gerekten fazla, yani ihtiyacı olan kişi değil, durumu olan kişiye döndü. Şimdi ihtiyaç değil yani, durumu iyi olan kişi araca binecek. Ha diyeceksin ki ben taksilik yapmasam benim ne işim var arabayla? Ne işim var ya, şuradan şuraya gelir giderim. Yani sonuçta e, piyasa bozuk ama şöyle güncellemeye de baktığın zaman herkes tıkır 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 halinden memnunmuş gibi görünüyor.
Peki yolcu ücret fiyatlarının artmasından yana mısınız?
Ya şimdi tabii ki diliz yani. Şimdi binen var, binemeyen var, giden var, gidemeyen var. Şu anda şehir içinde yirmi, yirmi beş diyoruz. Gariban oldu mu yirmi de alıyoruz. Yani o da ayrı bir mesele. Tabii ki şimdi yakıt litresi on lira olmuşsa yirmi liraydı, yirmi beş lira oldu. Ben şimdi dün akşam bir tane tuz aldım. Ya vallahi böyle iki lira üç lira dedim. on bir lira deyince la abi dedim, eti, abi zam geldi. Tuz tuz. Şöyle ufak bir paket tuz. Kaç lira gelmiş? iki lira iki buçuk almış. sekiz lira gelmiş. E ne yaptım? Ben de şimdi şehir içi örneğin e, yirmi idi yirmi beş oldu. E, beş lira gelmiş. Köy otuzlu kırk oldu, on lira gelmiş. Ben de bir tık ileri atacağım. Sen de bir tık ileri atacaksın. Sonuçta yani sürekli bir merdiven ileri gideceğiz. Geri gelen yok. He, köylünün malı. Diyeceksin ki para etmedi mi? Fındık yirmi yedi liraydı, otuz üç lira oldu. En kötü köylü bugün beş altı ton fındık yapar. iki yüz lira para yapar. Az para mı yani? Ama şükür olacak da şükür edecek. Şurada en kötü taksi üç dört yüz para toplar. Desen ki birine işinde şükürsüz de çıkar. Yani o da ayrı mesele. Yani biz sonuçta e, memnun muyuz? Diliz ama yapılacak da bir şey yok. Şimdi ne yapayım ben? Çıkmayayım mı çarşıya? İşimin başına gelmeyeyim mi? Yakıt elli lira da olsa ben buraya geleceğim. Çünkü işim bu. Geçimim bu. Yani sonuçta sadece yakıtla da olmuyor. Bir teneke yağ yüz elli beş lira olmuş. Alan var, alamayan var. Bu da ayrı bir mesele. Ama bakıyorum herkes memnun. Ha, memnun olmayanı da var. Şimdi şöyle baktığın zaman git şöyle gez, toz, bak. Yani bilmeyeyim yani herkes farklı bir şey konuşuyor. Ben de Allah'a şükredeceğiz yani. Başka bir şey yok yani.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim kardeşim, ne demek.